Bu yaşanan yangınımızda şu ana kadar herhangi bir can kaybımızın olmaması, şu ana kadar herhangi bir vatandaşımızın bir sıkıntı yaşamaması tabii ki şu anda en büyük sevincimiz diyebiliriz. Ben öncelikle herkese geçmiş olsun diyorum. Bugün yaklaşık 17.30, 16.30, 17'ye doğru başlayan bir yangın ihbarıyla sizin de şu anda içinde bulunduğumuz Burunsuz köyümüz, Cildi Kısığı geçtikten sonra Burunsuz köyü mevkimizde başlayan bu yangın doğu ve batı yönlü bir şekilde devam ediyor. İstikametimiz öncelikle şunu söyleyebiliriz. 64 aracımız var. Arazözümüzle, su tankerimizle, iş makinalarımızla birlikte helikopter destekli bir şekilde yangına müdahale edildi. Ama tabii yavaş yavaş şu anda havanın kararmasıyla birlikte helikopterimiz yakıt ikmalinden sonra artık uçuş güvenliği açısından muhtemelen ara verecek. Bu saatten sonra artık sahadaki arazözlerimize, su tankerlerimize, iş makinalarımıza ve yaklaşık 200'den fazla personelimizle müdahale etmeye devam edeceğiz. Tabii ki bizlerin şu anda birinci amacı yerleşim yerlerine sirayet etmeden en kısa sürede yeşil vatanımız olan, akciğerlerimiz olan, kalbimiz olan ormanlarımızı bir an önce korumak ve bu yangını söndürmek. Ben öncelikle tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyorum. Buradaki yaşayan köylülerimize geçmiş olsun diyorum. İnşallah Allah daha büyük yangınlardan ve daha büyük sıkıntılardan bizleri korusun. Tabii sizlerin de gördüğü gibi arazi ve coğrafya engebeli bir coğrafya. Tepeler, dağlıklar ve vadilerle kaplı bir alan. Dolayısıyla şu aşamada ilk başta zarar gören alanın tespitiyle ilgili şu aşamada kesin bir şey söylememiz mümkün değil. Ama ilerleyen saatlerde zarar gören alanla ilgili tespitlerimizi yaptıktan sonra da sizlerle, basın mensuplarımızla paylaşırız. Tabii bizi en büyük sıkıntıya sokan konulardan birisi rüzgar. Rüzgar zaman zaman esiyor, yangının yönünü ve alevlerin yönünü değiştirebiliyor, yangını farklı noktalara atabiliyor. Zaman zaman da sakinlediği zaman arkadaşlarımızın müdahalesi bu anlamda daha kolaylaşmış oluyor. İnşallah bundan sonra arkadaşlarımızla birlikte, orman teşkilatımızla Özel idaremizle, itfaiyelerimizle, tüm belediyelerimizin itfaiye araçları şu anda alanda. Orman teşkilatımızın ve çevre illerdeki orman teşkilatımızın arazözleri ve araçları şu anda sahada. Yine özel idaremizin araçları sahada. DSİ'mizin, karayollarımızın, tüm kurum ve kuruluşlarımızın araçları ve personelle birlikte AFAD'ımız da yine güvenlik açısından yerleşim yerlerini kontrol ediyor. İnşallah en kısa sürede el ele vererek işbirliği içerisinde bu yangını söndürüp açıkçası yeşil vatanımızı koruyacağız. Ben tekrar tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyorum.
Alıyordum, Kardemir'den alıyordum. Burası daha yakın çünkü bu eski pazardan gidip geliyorum diye. İhtiyaçlarımı da
Alo arkadaşlar. Vali Bey inceliyor. Besin.